Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörlere yönelik yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor ve biz de sektörleri mercek altına almaya, ışık tutmaya tüm hızıyla devam ediyoruz. Şimdiki durağımız İzmir Bayraklı. İzmir Bayraklı'da gayrimenkul sektörüne yönelik hizmet veren, kendi dalında, kendi sektöründe lider bir firma olan Ar Gayrimenkul'e konuk oluyoruz ve yanımızda brokerımız Hakan Gezer ile birlikteyiz. Merhaba Hakan Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Güzel, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, biz de iyiyiz. Şimdi Ar Gayrimenkul olarak İzmir Bayraklı'da hizmet veriyoruz ve birçok hizmetimiz var.
Evet, doğrudur.
Bunlardan bahsedeceğiz. Ama öncelikle Ar Gayrimenkul'ü biraz tanımak istiyorum.
Evet,
Ne zaman kuruldu, nasıl oluştu, nasıl bugünlere geldik?
tabii ki. Ar Gayrimenkul yaklaşık 3 yıl önce kuruldu. Bayraklı'da Yeni Girne semtinde bulunuyoruz.
Hı hı.
3 yılda tabii çok yol aldık. Yaklaşık 8 tane şu anda danışmanımızla beraber çalışıyoruz ve bununla beraber bize hizmet eden 2 tane harita mühendisi arkadaşımız ve birkaç tane de mimar arkadaşımızla beraber çalışıyoruz, hizmet veriyoruz.
Hı hı. Çok güzel. Hizmet veriyoruz.
Anlaşmalı olduğumuz müteahhit arkadaşlarımız var.
Hı hı.
Sektörde çok ileri düzeyde olan arkadaşlarımız. Onlarla beraber inşaat işlerinde bir giriş yaptık.
Tabii önde gelen firmalarla çalışıyoruz, marka isimlerle çalışıyoruz.
Çok sektörün önde gelenleri, en ileri, bu bölgenin daha doğrusu en iyi firmalarıyla beraber çalışıyoruz şu anda.
Değil mi? Çok güzel. Tabii 3 yıl dediniz, 3 yılda çok uzun bir yolu çok kısa zamanda kaydettiniz ama tabii bu oluşum sürecinde ekibinizin de çok büyük payı vardı zannediyorum.
Evet, kesinlikle.
Ve çok güçlü bir ekip onlarda.
Kesinlikle. Arkadaşlarımın hepsi üniversite mezunu.
Hı hı.
Hatta işlerinde iki üniversite birden bitiren arkadaşlarımız var. Hepsi de gayrimenkul danışmanı aynı zamanda.
Hı hı. Uzman, deneyimli bir kadro.
Aynen öyle. Biraz daha bir fark olsun, biraz daha doğru hizmet, doğru kalite, doğru anlayış içerisinde olmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Diğer gayrimenkul danışmanlarından farkımız olsun veya emlakçılardan farkımız olsun istiyoruz.
Hı hı.
O yüzden burası güvenilebileceğiniz en güzel emlak ofislerinden bir tanesi, gayrimenkul danışmanlığı ofislerinden bir tanesi.
Evet, tabii bu anlamda özellikle gayrimenkul sektöründe güven şart.
Evet.
Bu güven oluşumunu nasıl sağladınız peki?
Yani bizim yapımızda güven var sloganımızla çıktık yola.
Hı hı.
Biz açık, net ve dürüst olma yönündeyiz.
Hı hı.
En büyük politikamız bu. Her zaman ve her şekilde alıcıyla satıcıyı karşı karşıya getiriyoruz.
Aslında bir köprü oluşturuyorsunuz.
Köprü oluyoruz, orta yolu buluyoruz ama hem alıcının hem satıcının Akıllarında soru işareti kalmıyor. Çok net bir şekilde herkes istediğini söyleyebilip konuşabiliyor. Biz burada sadece arabuluculuk yapıyoruz ve çok doğru yolda da ilerliyoruz.
Tabii ki burada köprü oluşturmanız, insanları da en doğru yola götürmeniz gerekiyor, yönlendirmeniz gerekiyor.
Kesinlikle.
Ama Ar Gayrimenkul olarak da siz bunu başardınız ve şu anda o 3 yılı çok güzel bir şekilde tamamladınız.
Evet. Evet.
Bundan sonrasında da hizmetlerimiz devam edecek. Peki ne tür hizmetler veriyoruz?
Evet. Şu anda ağırlıklı olarak Karşıyaka, Bayraklı, Çiğli ve Bornova'da
Hı hı.
ev alım satım kiralama, arsa alım satımı ve ofis ve dükkan kiralama ve alım satım üzerine çalışıyoruz ağırlıklı olarak. Hızla büyüyen yapımız var. Çok kısa bir zaman içerisinde Bornova'da ve Bostanlı'da ikinci ve üçüncü şubemizi açacağız. Onunla ilgili altyapı çalışmamızı tamamladık.
Hı hı. Evet.
Hızlı şekilde ilerliyoruz. Sektör çok hızlı ilerliyor.
Evet.
Şu anda Türkiye'nin dinamiği gerçekten. Ve bu dinamikte çok fazla alt sektörleri bağlıyor. Bu bağlamda emlakın satılması tüm sektörleri canlandırıyor.
Muhakkak.
Biz de bu arada yani tüm sektöre, tüm politiğe, tüm ekonomiye katkımız var tabii ki.
Hı hı.
Bu yönde oldukça iyi ilerliyoruz, güzel ilerliyoruz.
Ve başarıyı sağlıyoruz diyorsunuz.
Başarı, yani Allah'a şükür şu ana kadar çalışmak, dürüst olmak aslında ve güvenilir olmak.
Aslında başarının sırrı diye soracağım. Çalışmak, dürüst olmak.
Yapımızda güven var sloganı bizim için çok önemli bir slogan.
Hı hı. Evet.
Bunu sağladık. Bundan sonra da çok daha hızlı bir şekilde devam edeceğiz sağlamaya.
Evet. Sektörde varız ve var olmaya da devam edeceğiz diyoruz aslında, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki şimdi biz sevgili bizi izleyenler, yatırımcılar özellikle İzmir Bayraklı'ya yatırım yapmak istiyorlar. Tabii bu anlamda sizden de destek istiyorlar diyelim.
Evet. Evet.
Siz neler önerirsiniz yatırımcılara?
Yatırımcılara şunu öneriyorum. Öncelikle iyi araştırsınlar. Fakat emlakçı emlakçı dolaşmasınlar lütfen.
Hı hı.
Çünkü burada önemli olan güvenilir bir emlak ofisi, güvenilir bir gayrimenkul firması. Güvenilir bir gayrimenkul firması ve gayrimenkul ofisi sizi doğru yere götürecektir. İsteklerinizi, taleplerinizi en iyi şekilde değerlendirecektir. O yüzden biz de buradayız.
Evet, en önemli, değil mi?
Ar Gayrimenkul olarak.
En önemli olan zaten burada güven olgusunu sağlamak.
Evet.
Bununla birlikte hizmette kaliteyi yakalamak. Siz de bunu başardınız. Bu anlamda da hizmetlerimiz devam edecek. Tabii bu arada gayrimenkul sektörü çok büyük bir sektör.
Evet.
Başlı başına bir sektör. Ve bu anlamda tabii ki insanlar yılların birikimini en güvenli gayrimenkul uzmanlarına teslim etmeleri gerekiyor. Bu anlamda da burada gayrimenkul uzmanının önemi çok büyük.
Kesinlikle.
Öyle değil mi? Peki neden gayrimenkul uzmanını tercih etmeliler? Ne tür avantajları var?
Aslında ben kendimizle girmek istiyorum konuya.
Hı hı, buyurun.
Biz diğer emlak ofislerinden ve gayrimenkul ofislerinden farklı olarak herkes her bölgeden sorumlu değil diğer emlak ofislerinden.
Hı hı.
Biz de tamamen her gayrimenkul danışmanın çalışmış olduğu, profesyonelleştiği, her sokağı, her daireyi adım adım bildiği, tek tek bildiği bir yapılaşma içerisindeyiz. Her gayrimenkul danışmanın kendine ait bölgesi var. O bölgede uzman her türlü fiyatlandırmayı, her türlü satış aktivitesini o yapmakta.
Hı hı.
O yüzden doğru ve net bir şekilde müşterimize hizmet sunabiliyoruz.
Evet, bu anlamda da özellikle yatırımcılar da çok iyi analiz etmeleri gerekiyor. Öncelikle gayrimenkul uzmanını iyi araştırmaları gerekiyor.
Evet.
Öyle değil mi?
Kesinlikle gayrimenkul danışmanı ofislerini, yetkililerini iyi araştırması gerekiyor.
Hı hı.
Biz de burada bir adım öndeyiz çünkü müşterinin ne istediğini öğrendikten sonra o bölgeyle ilgilenen arkadaşımız bunu net bir şekilde ortaya koyabiliyor.
Evet, tabii ki uzman bir kadro gerekiyor bu iş için de. Ar Gayrimenkul olarak da siz insanlara yardım için buradasınız, destek için buradasınız.
Evet. Kesinlikle.
Edirne'den Kars'a kadar birçok talep geldiğinde de bunları karşılayacak kapasiteye de sahibiz diyoruz, değil mi?
Evet. Kesinlikle öyleyiz.
Peki, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz tüm bilgiler için.
Ben teşekkür ederim ilginiz için.
Son olarak sevgili izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Lütfen gayrimenkul seçiminizde doğru adrese gidin, güvenilir adrese gidin. Ar Gayrimenkul'de bu yılların içerisinde yapımızda güven var sloganıyla sektörün en önemli liderlerinden bir tanesidir.
Bekliyoruz diyoruz, değil mi? Hizmet için buradayız.
Bekliyoruz her zaman sizleri, evet.
Peki, çok teşekkürler tekrar, sağ olun.
Ben teşekkür ederim ilginize, sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Ar Gayrimenkul'den aktaracaklarımız bu kadar. İzmir turumuz devam edecek. Bizi izlemeye devam edin.